Rüyada orman görmek ne anlama gelir? Rüyaların yorumlanması kişisel deneyimlere, kültürel inanışlara ve rüyanın tüm detaylarına göre değişiklik gösterebilir. Rüyalar, kişisel deneyimler, duygular ve bilinçaltı süreçlerle şekillenebilen sembolik mesajlar olarak kabul edilir. Ormanlar, doğal bir ortam olmaları nedeniyle hem olumlu hem de olumsuz anlamlar taşıyabilir. Genel olarak rüyada orman görmek, içsel yolculuğunuzu, bilinçaltınızı, gizli kalmış duygularınızı veya hayatınızdaki bolluk ve bereketi simgeleyebilir. Rüyada orman görmek, hayatın gizemleri, içsel keşif, huzur, korkular ve bilinçaltındaki duygular ile ilişkilendirilir. Eğer rüyanızda güzel, yeşil ve huzurlu bir ormanda yürüyorsanız, içsel huzur, manevi aydınlanma ve kendinizi keşfetme yolculuğunda olduğunuzu gösterir. Eğer ormanda kaybolduğunuzu görüyorsanız, hayatınızda yönünüzü bulmakta zorlandığınızı ve bazı belirsizliklerle mücadele ettiğinizi gösterebilir. Eğer orman yanıyorsa ya da kurumuşsa, duygusal yorgunluk, hayal kırıklıkları veya zorluklarla karşılaşabileceğinize işaret edebilir. Aynı zamanda hayatınızda köklü değişimler olabileceğini de simgeleyebilir. Eğer rüyanızda ormanda hayvanlar varsa, gördüğünüz hayvanın türüne göre farklı anlamlar çıkabilir. Örneğin, bir kurt görmek içgüdülerinize güvenmeniz gerektiğini, bir geyik görmek ise saf duygular ve masumiyet anlamına gelebilir. Eğer orman karanlık ve korkutucuysa, bilinçaltınızdaki korkularınızı ve bastırılmış duygularınızı temsil edebilir. Belirsiz bir durum ya da hayatınızda çözülmemiş meselelerle ilgili olabilir. Rüyada orman görmek, korku ve yalnızlığa işarettir. Orman, bilinçaltımızın derinliklerini ve gizli kalmış duygularımızı temsil edebilir. Rüyada ormanda kaybolmak, içsel bir arayış içinde olduğunuzu veya kendinizi keşfetmeye çalıştığınızı gösterebilir. Ormanın karanlık ve gizemli olması, bilinçaltınızdaki korkuları veya endişeleri simgeleyebilir. Yeşil ve gür bir orman, bolluk, bereket ve refahın simgesi olabilir. Bu rüya, maddi veya manevi anlamda zenginleşeceğiniz bir döneme gireceğinizi gösterebilir. Meyve ağaçlarıyla dolu bir orman, emeklerinizin karşılığını alacağınızın ve başarılı olacağınızın işareti olabilir. Orman, gizli kalmış duygularınızı, sırlarınızı veya bastırılmış arzularınızı temsil edebilir. Rüyada ormanda gizli bir yer bulmak, kendinizle ilgili önemli bir gerçeği keşfedeceğinizi gösterebilir. Orman, doğayla bağlantı kurma ve huzur bulma arzunuzu simgeleyebilir. Bu rüya, stresten uzaklaşmak ve rahatlamak istediğinizi gösterebilir. Ormanın içinde duyduğunuz sesler veya kokular ruhunuzun dinlenmeye ihtiyacı olduğunu gösterebilir. Ormanın sık ve geçilmez olması, hayatta karşılaşacağınız engelleri veya zorlukları simgeleyebilir.
Bu rüya, bir problemle başa çıkmak için çaba göstermeniz gerektiğini gösterebilir. Ormanlar, genellikle bilinmeyen veya keşfedilmemiş alanları temsil eder. Rüyada orman görmek, kişinin hayatında henüz keşfetmediği veya anlamadığı bir duruma işaret edebilir. Bu, kişinin iç dünyasındaki karmaşık duyguları veya hayatındaki belirsizlikleri yansıtıyor olabilir. Ormanlar, yoğun ağaçlar ve karmaşık yapılarıyla bilinir. Rüyada orman görmek, kişinin hayatında karmaşa veya karışıklık yaşadığını gösterebilir. Bu, iş hayatındaki sorunlar, ilişkilerdeki çatışmalar veya kişisel kararlardaki belirsizliklerle ilgili olabilir. Ormanlar, doğayla bağlantıyı temsil edebilir. Rüyada orman görmek, kişinin doğayla iç içe olma isteğini veya iç huzur arayışını yansıtıyor olabilir. Bu, kişinin stresten uzaklaşma ve sakin bir ortamda kendini yenileme arzusunu gösterebilir. Ormanlar, büyüme ve gelişimin sembolü olabilir. Rüyada orman görmek, kişinin kendini geliştirme veya hayatında yeni bir aşamaya geçme isteğini temsil edebilir. Bu, kişisel veya mesleki anlamda bir büyüme sürecine işaret ediyor olabilir. Ormanlar, bazen tehlikeleri veya bilinmeyen korkuları da temsil edebilir. Rüyada karanlık veya tehlikeli bir orman görmek, kişinin hayatında bir tür korku veya endişe yaşadığını gösterebilir. Bu, kişinin bilinçaltındaki korkularını veya hayatındaki belirsizlikleri yansıtıyor olabilir. Ormanlar, bazen yalnızlık veya izolasyon duygularını da temsil edebilir. Rüyada ormanda yalnız olmak, kişinin kendini hayatında yalnız veya izole hissettiğini gösterebilir. Bu, kişinin sosyal ilişkilerinde veya duygusal durumunda bir eksiklik olduğunu işaret ediyor olabilir. Ormanlar, doğanın yenilenme gücünü temsil edebilir. Rüyada orman görmek, kişinin hayatında bir tazelenme veya yenilenme sürecine girdiğini gösterebilir. Bu, kişinin geçmişte yaşadığı zorluklardan kurtulma ve yeni bir başlangıç yapma arzusunu yansıtıyor olabilir. Ormanlar, gizemli ve sırlarla dolu bir ortam olabilir. Rüyada orman görmek, kişinin hayatında gizli kalmış veya açığa çıkmamış sırlar olduğunu gösterebilir. Bu, kişinin kendi iç dünyasındaki keşfedilmemiş yönlerini veya başkalarının sakladığı gerçekleri yansıtıyor olabilir. Aydınlık ve huzurlu bir orman, iç huzur, sakinlik ve olumlu değişimlerin habercisi olabilir. Karanlık ve tehlikeli bir orman, korkular, belirsizlikler veya içsel çatışmaları temsil edebilir. Ormanda kaybolmak, hayatta yönünü bulamama veya kararsızlık yaşama durumunu yansıtabilir. Ormanda bir yol bulmak, sorunlara çözüm bulma veya hayatta doğru yolu bulma anlamına gelebilir.
Unutmayın ki rüyalar, bilinçaltımızın bize gönderdiği mesajlardır. Bu mesajları doğru bir şekilde çözerek hayatımızdaki bazı sorunlara çözüm bulabilir ve daha mutlu bir yaşam sürebiliriz. Rüyanın tam yorumu, rüya sahibinin yaşamındaki durumlara ve rüyanın diğer unsurlarına bağlı olarak şekillenebilir. Rüyanın tüm detayları, daha kapsamlı bir yorum için önemlidir. Unutmayın, rüya tabirleri genel bir çerçeve sunar ve her rüya kişinin kendine özgü deneyimlerine göre farklı yorumlanabilir. Rüyanın yorumu, kişinin yaşadığı durumlara, ruh haline ve rüyada gördüğü diğer unsurlara göre daha ayrıntılı şekilde ele alınabilir. Unutmayın, rüyalar kişisel yorumlara açıktır. Bir rüya tabirine göre olumsuz olarak yorumlanan bir rüya, sizin için farklı bir anlam taşıyor olabilir. Bu bilgi genel bir çerçeve sunmaktadır. Rüyanızın size özel anlamını keşfetmek için kendi iç sesinizi dinleyin. Rüyanızdaki diğer detaylar ve kişisel durumunuz bu yorumları daha anlamlı hale getirebilir. Ek bilgiler, rüya tabirleri neden yapılır? İnsanlar yüzyıllardır rüyalarını anlamlandırmaya çalışmışlardır. Rüya tabirleri, insanların kendilerini daha iyi anlamalarına, gelecekle ilgili ipuçları bulmalarına ve yaşadıkları sorunlara çözüm bulmalarına yardımcı olmak amacıyla yapılmıştır. Rüya tabirleri güvenilir mi? Rüya tabirlerinin güvenilirliği, kullanılan yönteme ve tabir eden kişinin deneyimine göre değişir. Genel olarak, rüyaların kişisel yorumlara açık olduğu ve tek bir doğru yorumun olmadığı kabul edilir.